Yılmaz Güney ile Selimiye cezaevinde tanıştım. Yılmaz Güney sanatçıydı, sinema sanatçısıydı. Orada olan herkes ona ilgiyle bakıyordu. Ben de öyle baktım. Ondan sonra da bir yazan çizen insan gibi bakmaya çalıştım Yılmaz'a. Yılmaz Güney, sonraki düşüncem Yılmaz Güney için tanıdıktan sonra düşündüğü gibi yaşayan, yaşadığı gibi düşünen bir insandı. Adam gibi bir adamdı gerçekten. Hani tarihte iz bırakanlar deriz ya, iz bırakarak giden insanlardan birisi idi. Bazen küçük olaylar çok şey anlatır. Dersin hani bir insanın sigara tutuşu onu anlatır deriz ya. Birisi paketi ortaya koyar, birisi de uzatır çeker. Yılmaz paketi ortaya koyanlardandı. Sonra herkes orada <clears throat> Yılmaz'a artist olduğu için, şu olduğu için, bu olduğu için nöbet tutarken ya da yemek masasını hazırlarken iltimas geçmek, yani Yılmaz'ın nöbetini tutmak, koğuş temizliğini yapmak isterdi ama o hayır, paçalarını sıvar, kendi temizliğini nöbeti geldiğinde herkesten iyi yapardı. Tuvalet sırası gelir, çok önemlidir orada cezaevlerinde tuvalet sırası. Sabahleyin herkes yüzünü yıkayacak, havlusu omuzunda bekleyecek. Ona saygıdan dolayı, sevgiden dolayı artist olduğu için sırasını vermek isteyenler olurdu. Hayır, sırasını şaşırmazdı. Bunlar benim gözümden kaçmıyordu. Sabah sporu yaptırılırdı. Ben sporu pek sevmezdim, yapamazdım da. <laughs> İşte şınav çekilecek falan. Yılmaz yaptırırdı bazılarını. O küçücük dar salonda ya, dışarıda falan değil. Selimiye'nin ikinci kat yerinin uzun salonunda. Salon dediğim sofa, giriş. Odalar oraya açılıyor, koğuşlar oraya açılıyor. Orada ben elimi yere koyarmışım, göbeğimi de koyarmışım. Of puf eder ama hiç göbeğe kaldırmazmışım. O onu görmüş. Şimdi Hasan ağabeyi oynuyorum diye bir gün yaptı bir. Göbeği yere koyuyor, yapıştırıyor. Kafayı indiriyor, kaldırıyor. Sadece şınav çekmiyor yani. Yapmıyor. Öyle hemen yakalayan. Biz onu nasıl izliyorsak o da bizi öyle izliyormuş demek ki. Kim ne yapıyor? Bu arada herkes onunla tanışmak istiyor, tabii görüşmek istiyor. Bir gün o gardiyanlardan birisi demiş ki, yahu demiş, Yılmaz demiş, falan karıyı nasıl öptün sinemada? Öpmesini soruyor, ona çok bozulurdu. Öyle şeylere çok kızardı.
Cevap da vermez, çeker giderdi. Bir gün bir şey oldu. O havalandırmaya çıktık. O dediğim sofa uzun giriş salonda. Salon değil işte yerde. Pencereler çok derindir Selimiye'de. Duvar geniş. Herkes hemen bir yer tutar. Dışarıyı seyret. Dışarıda dışarı değil, havlu yok. Selimiye'nin iç kısmı boştur. Talimgah gibi. Orada bir de fırın vardır. Kağıt yakarlar. Sonra da bizim kitapları yakıyorlardı. Cemseler dolusu getirip orada kitap yakılan bir yerdi. Bazı kitapların yaprakları uçardı bacadan. Gelir pencereye yapışırdı bizim pencerelere. Atmaca gibi çocuklar vardı. Yakalarlardı yarım sayfa. Yanmış kitaptan hangi kitaptan çıkarırlardı bu yarım sayfa. Öyle okumuş çocuklar vardı. Oraya bakıyoruz yani. Yılmaz erken koşmuş, yer tutmuş kendine pencerede. Pencereye sırtını verirsin, içine oturursun, ayağına karşısına pencerenin içi geniş ama dayarsın dışarıyı seyreder. Bu yandan tarafta da önüne dizilen arkadaşlarla konuşursun. Ben varınca Yılmaz saygıdan dolayı bana verdi yerini. Ama Hakkı Gümüştaş var aklımda kaldığına göre, Yavuz Çizmeci var, birkaç kişi daha var. Alabora var. Şu Mustafa Alabora. Aklımda kalanlar. O arada Yavuz Çizmeci bana bir soru sordu. Hasan abi dedi, gelişme nedir dedi. O zaman birbirimizi sınav yapmak da modaydı. Kitabi bilgiler sorulur, ezber. Gelişme nedir dedi. Ben estek kerestek bir şeyler söyledim ama kitaba göre bilemedim. Sonradan anladığım kadarıyla kitaba göre değildi benim söylediklerim. Yavuz dedi ki gelişme eşittir çelişme ağabey dedi. Bitti. O kadar söyleyeceksin. Kitapta alıntı, tırnağı kapat. Yılmaz küstü gitti, bıraktı şeyi. Bana küstü gitti. Niye bilemedim ben onu diye. <laughs> Bunu hiç unutmuyorum. Bu bir. Bir hafta konuşmadı benimle. Neyse sonra barıştık tabii. Ondan sonra yine unutamadığım bir olay. Ben bir roman çalışmıştım. Yatırım Çocuklar diye. Çıktı o kitap sonra. O yatırım çocukların şeyini yazıyorum, karalamasını. Bana Yılmaz bunu bana okur musun abi? Okuyayım dedim. Çok sabırlı bir adamdı. Her gün geldi, 3-4 gün, 5 gün belki. Benim ranzanın üstüne oturduk. Bağdaş kurdu, oturdu, ele böyle dinledi. Kıpırdamadan Buda heykeli gibi dinledi. O kadar sabırlı şey bir adamdı. Dirençli bir insandı. Yani o zayıf bedeninin dışında çok güçlü bir yapısı vardı. Kişiliği gibi bedeni de, kasları da güçlüydü demek ki.
Benim okudum o zaman yazdığım saçma sapan işte bir şeyler, <laughs> doğru dürüst de bir şey değildi. Sonra düzeltmemiştim. Onu sabırla dinledi. Arkasından dedi ki abi dedi, Komünist İmam'ı getirdim, okudu. Komünist İmam çıkmıştı o zaman. Okuduktan sonra görüşü aynen buydu. Bunu birkaç yerde yazdım da, söyledim de. Abi dedi, bu kitabı ben buraya cezaevine düşmeden okuyaydım dedi. Allah'ıma bu yanlışları yapmazdım dedi Adanalı ağzıyla. Ve 50 bin tane bastırır bedava dağıtır giderdim dedi. Çünkü Komünist İmam'da bundan 50 sene önce biz burjuva aydınlarına, burjuvazinin yaptığı yanlışların farkına varanlardan birisiyim. Bizi dinle dövüştürdüler. Sermaye ile dövüşeceğimize dinle dövüştük biz. Siz aydınsınız, öğretmensiniz, kahramansınız, köye gideceksiniz, Atatürkçü olacaksınız, ilerici olacaksınız. Bunu nasıl belli edeceğiz dedik. Dediler ki kaç tane imamın sarığını boynuna dolar da sırtını yere getirirsen o kadar Atatürkçüsün, kahramansın. Bizi böyle kafamızın arkasına, ben güya köy enstitüsü kökenliyim. Ama şeyler yazıldı. Beyin yıkayan yazılar yazıldı. Neticede onun etkisinden erken kurtulanlardanım ben. Din bir üst yapı kurumudur. Yel değirmeni gibi onunla dövüşmek olmaz. Benim şeyle dövüşmem lazım. Sermayeyle, kapitalizmle dövüşmem gerekiyor dedim. Yani dinle dövüşmeyin dedim arkadaşlara falan. Komünist İmam'da bunu yazdım. Yılmaz bunu okumuş, hoşuna gitmiş. Bunu ben dağıtırdım dedi herkese dedi. Bir o, ama buradan çıktıktan sonra kimseye söz vermeyeceksin. Ben sizinle sözle anlaşma yapıyorum dedi. Bunu film yapacağım. Hatta bir gün iyi hatırlıyorum, çarşafı kafasına doladı. İşte ben komünist imam oluyorum, şudur budur. Onu anlattı, onu unutamıyorum. Fakat ömrü vefa etmedi. Oradan çıktı, yumurtalık olayı başına geldi. Gerçi İzmit cezaevinde falanken de ziyaret ettim ama yani komünist imamı film yapma şansı olmadı, denk gelmedi, olmadı. Yılmaz Güney'i öyle kısa bir söyleşiye sığdırmak çok zor tabii. Yılmaz Güney için biliyorsun ben bir kitap da yazdım, Mahpus Yılmaz Güney diye. Yılmaz Güney kaybolup gitsin istemedim. Orada cezaevinde Yılmaz Güney neydi ne değildi yazılmalıydı. Çünkü 7 ayrı ilde 13 ayrı cezaevinde yattı Türkiye'de. Cezaevinden ben de çıktıktan sonra 74 affı. O da bir süre sonra çıktı. Sonra başına işte işler geldi. Sonra yurt dışına kaçtı ve vefat etti. Ama Yılmaz Güney öldükten sonra o kararı verdim. Yılmaz Güney yazılmalı.
Bu benim için bir namus borcuydu. Derledim, topladım, arkadaşlarıyla konuştum, savcılarla konuştum, gardiyanlarla konuştum. Gittiği illeri tek tek gezdim. Yılmaz Güney neydi, ne değildi, nasıl bir insandı, nasıl bu kadar iz bıraktı, o merak ettim onu. İşte onu yazdım. O kitapta var olduğu gibi hepsi. Bu arada benim anı olarak konuşurken, araştırırken kötü diyen adama rastlamadım. Düşmanları bile yiğit adamdı dedi. Yılmaz'ı bir iki yerdeki bazı olaylar çok ilgimi çekti. Nevşehir cezaevinde yatarken Nevşehir'e gittim. Orada az daha döveceklerdi milliyetçiler beni. Niye? Bula bula bu komünistimi buldun araştıracak diye. Kızıyorlardı. Fakat iyi insanlar da vardı. Onların izlenimlerini aldım. Yılmaz Güney voleybol oynamaya çıkarmış dışarıya. Bazı balkonlardan gözükürmüş. O balkonları satarlarmış Yılmaz Güney'in voleybol oynamasını seyrettirmek üzere. Sinema seyrettirir gibi. Bir de Paşa Kapısı cezaevinde ilk girdiği cezaevidir orası. Orada üçkağıtçı bir gardiyan kapıya bir delik delmiş. 5 kuruşa Yılmaz Güney'i içeride seyrettirilmiş dışarıdaki öbür koğuşlardaki mahkumlara. Şeyde bir tanesiyle görüştüm, onu buldum. Vezirköprü'den Ahmet Cebeci'yi buldum. Ona sordum, tanır mısın Yılmaz Güney'i? Tanırım. Nasıl bir insandı diye sordum. Şeyde İmralı'da beraber yatmış. Kitap gibi adamdı diyor. Her izine gidene, orada yatanların yılda birkaç gün izini vardır. Gidenlere çaktırmadan elini cebine sokar da harçlık verirdi. Ve izine gidenler de her birisi ona Yılmaz abi eyvallah. Gitmek var, gelmek var, gelmek var, görmemek var. Hakkını helal et demeye gelirlermiş. Şunun amacı yani bana yol harçlığı ver. Ve hiç kimseyi boş döndürmezdi gerçekten o. O Ahmet Cebeci anlattı bana. Ahmet Cebeci dedi ki ben işte aldım, harçlığımı koydu. Çıktım oradan Yalova şeye geleceğim, İzmit'e geldim. İzmit'ten Samsun'a gideceğim. Otobüs bekliyorum. Akşamüstü de oldu. Kafam sıfır tıraşlı cezaevi şeyi. Kimse güvenip de benim el kaldırıyorum, otobüsler durmuyor. O zaman terminal falan yok. Diyor, nihayet bir otobüs insaf etti, durdu Samsun'a doğru giden otobüs. Şoför iskemle çekti. Oturdum ama yan yanda bakıyor. Anarşist miyim neyim diye. Şoför. Bir süre sonra şoför bana sordu. Amca nereden nereye yolculuk dedim. İçimden dedim ki ya doğruyu söyleyeyim şuna.
İmralı'dan, cezaevinden izinle ayrıldım. O sen o zaman Yılmaz Güney'i de tanırsın dedi diyor. Tanımaz olur muyum dedim diyor. Hemen beraber çektiğimiz fotoğrafı gösterdim diyor. O sırada muavin geldi, dayı para dedi diyor. Şoför dedi ki onun pasaportu var, gerek yok. Onun serbest <laughs> şey var, bileti var. Yılmaz Güney ile çekilmiş fotoğrafı pasaport gibi, paso gibi gördü diyor. Para almadı. Ben buna alıştım diyor. Ondan sonra diyor hangi illere, şehirler arası otobüs seyahati yapsam, yola gitsem onu gösteriyordum şoförlere, benden para almıyorlar diyor. Ben tabii <laughs> komik bir durum ama bu bir gerçek. Halk seviyordu onu. Edebiyat kişiliği, sanatçı, sinema. Yazdıkları da öyle. Üç bilinmeyenli deklem öyküsünü ilk yazdığında daha lisede öğrenci. Sınıf ayrımı yapıyorsun diye ilk cezasını aldı biliyorsun. Nevşehir cezaevinde yattı. Sonra Konya'ya sürgün edildi. Yılmaz'ın çok anı bende, yani araştırdığım anılar, birebir beraber yaptığım, yaşadığım anı değil de derlediğim anılar pek çok, hangi birini anlatayım?
Evet. Bir sinemasını nasıl değerlendiriyorsun? O konuda biraz.
Çok sineması gerçekçi. Yani nasıl ki edebiyatta toplumcu gerçekçilik önemliyse son derece yalın ve gerçekçi. Ben Umut filmi kadar yalın ve istediğini kolay anlatan ama derin anlatan bir film görmedim. En son işte yerin altından çıkacak hazineye bel bağlayıp onda yılan oluyor, kaçıyor diye, o da kaçınca ne yaptı o adamların geleceğine, ne oldu halen merak eder insan. Ben merak ederim şahsen. Bir umudu, umutsuzluğu bu kadar güzel anlatabilir bir insan. İyi öz olursa, iyi konu olursa iyi film ancak o zaman çıkar. Sadece parayla değil. Onun için derler ki iyi öyküsü olmayan iyi senaryoyu elde etmek mümkün değil. İyi senaryoyu elde etmeyince de iyi film yapamazsın. Ama iyi senaryo iyi bir özden çıkar, iyi bir öyküden çıkar. Yılmaz bu özü hiç unutmazdı. Biçime bağlanıp kalmazdı. Lenin'in şu sözünü çok iyi bilirdi. Özü kaçıran, özü ihmal eden, sadece biçimle uğraşan sanatçı, onun yarattığı, o sanatçının yarattığı fütürist bir korkuluktan başka bir şey değildir diyor. Yani öz önemli. Biçim, tabii ki biçimi inkar etmiyoruz. Ama özsüz biçim burjuvazinin gönlünü hoş ederiz ancak başka da bir şey yapamayız.
Evet. Eleştirdiğin yanlar var mı Yılmaz Güney'de?
Hiç eleştirel baktım diyemem, açık konuşayım. Yılmaz'a ben pek eleştirel bakmadım. Ömrü vefa etmedi, yaşı vefa etmedi. Kalsa yanlışlar yapabilirdi. Benim izlediğim zamana kadar ben yanlışını göremedim. Erken yaşlarında kumar oynadı denir, bilmem şu denir. Hepimiz geçmişten getirdiğimiz yanlışlar var. Önemli olan onu onarmak, tamir etmek. Yılmaz Güney onları onarmış, aşmış bir insandı. Ben eleştirecek bir şey bulamıyorum.
Son olarak şeyi sormak istiyorum. Yani bugüne gelirsek sence Yılmaz Güney'in bugün insanlar tarafından algılanışı nasıl? Yani yeterli mi, yetersiz mi? Nasıl buluyorsun o konuyu nasıl buluyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Yılmaz Güney'i <clears throat> seven sevmeyen iki kişi, iki grup, iki tip, iki sınıf insan vardır. Ezenler Yılmaz Güney'i sevmez. Oldum olası. Dün de sevmez, bugün de. Ezilenler sever. Özellikle köylüler. Her köyümüze gitsen kendiliğinden aktığı, duvarına taktığı Atatürk resmi bulamazsın. Ama Yılmaz Güney'in resmini bulursun. Ya bu zorla olmaz. Yani ayrı bir şey. Sonra Yılmaz keşke daha çok yaşasaydı. Yaşasa çok şey yapabilirdi. Fakat sistem onu bir biçimde saf dışı etti. Ona üzülürüm. Ama eleştirel yan, eleştirel yan. Bir tek eleştirdiğim yanı yumurtalık savcısını, yani öfkesini içine gömseydi, ne yapsa ne yapsa onunla o diyaloğa girmeseydi, o ölmeseydi, o savcı bize o kadar büyük kötülük yaptı ki, geliyor hakaret ediyor da tabii, o kavga oluyor aralarında. Her şeye karşın onu vurmasaydı ve yaşasaydı inancına çok daha faydalı olacaktı. Ama böyle olmadı. İşte eleştireceğim tek yan o öfkeye, yoğun şeye, o kazaya neden olması ya da yaratılması, onun özellikle o provokasyonun, o bize çoğa mal oldu. İşçi sınıfına çoğa mal oldu. Belli yaş grubu onu çok seviyor. Ama gençler tanımıyor çoğu.
Evet. Ben alacağımı aldım aslında. Senin anlatmak istediğin daha fazladan bir şey var mı?
Teşekkür. O, şimdilik yok bir şey. Sen güzel şeyler yapacaksın. Bunu görüyorum.
Hı hı.
Kafanı biliyorum.
Evet.
Birbirimize alıp vereceğimiz şeyler vardır. Ben de hırpalanmamış, örselenmemiş öyküler, bir şeyler var. Onları yaparız.